Ya İlker abim.
Ramazan'ım hoş geldin.
Ya geçen gün çektim gittim çarşıya, asma altına canım lahmacun çekti. Misafirlerim var İlker abiciğim. Çok acıktım. Böyle altı tane lahmacun böyle taş vurun böyle.
Ramazan bak, bu memlekette ben bir buçuk oldu mu bitiririm. Sen saat bir buçuk.
Ya İlker abi acıktık ya. Yap ya yiyelim.
Gün kalmadı.
Abi iki dakika fırın orada.
E olmaz ama kıyma bitti.
Abi kıyma da orada. Üşenin yakasına. Vallahi oturan boğayı geçtik. Gel.
Gezdirdin gezdirdin insanları. Bir buçuk ettin saati. Şimdi geldin kıyma yap.
İlker abi. Üşenin. Ben yaparım ha. Ben yaparım.
Ver, ver o küreği bana.
Ben yaparım.
Ver o küreği bana bak.
Bak ben yaparım ya.
Yapana, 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 yapana.
Ben, ben, ben yaparım. Ansızın devri döndü. Saadet ver o küreği dedi. Ya ne yapacak diye düşündüm. Bir oturttu arkama böyle. Halen daha küreğiniz arkamda durur ha. Dedim doğru be İlker. Ben de Ramazan döşüsem sana bu küreğin hesabını tek tek soracağım. Vallahi Hakan abim ne için dedin? Şimdi bir esnafa yapabileceğin en büyük kötülük nedir? O İlker abi.
Fırıncı İlker.
Ya, bilir min senin için döşer döşer gider. Demediğini bırakmaz. O bir esnafının arasını bozmak. Neymiş?
Ha.
Bir zevkim var gidermişim de bana yarı su, yarı şeker koymuşsun. Para şey atarmışım bundan. Böyle atarmışsın önüme.
Hadi ya o.
Ama giden diyor o tombi diyor. Görük şeyden diyor.
Bana tombik dedi.
Tom tombik derse bilir miyim? Ağzından şey akar tombiktir ama bilir miyim? Bakmaz kendine.
Ha.
Sana, sana laf atar. Bununla diyor. Ben diyor orada diyor. Eserler yaparım diyor. O da orada diyor diyor şeye basar.
Ya.
Sulu muhallebi suyla diyor milleti diyor şeye verir diyor. Sabah sabah şeker yükler.
Böyle söyler.
Zaten şimdi teknoloji ilerledi. Yapay zeka çıktı. İstersen inanmazsan dinlerim sana işte ses kaydını gör.
Ha.
Şimdi nokta koy, o beni yapamadığı için tangoyu kıskanır. Çok evvelden tanırım yani. Biraz da kıskançlığı vardır ha.
Beraber bir pastırmalı kokusu gelir burnuma.
Efendim?
Ma İlker'den gelirsiniz be.
Ya bereket fırındaydık bunlar.
Bir kere daha giderseniz İlker'e bir daha gelmeyin bana.
Ne oldunuz ya? kırk yıllık ahbap siz.
Yok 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 yok. Uzak uzak istemem. Arkamdan neler söyledi olsan bir duysan aman anam. Bir kere daha giderseniz İlker'e bir daha gelmeyin bana. İlker'e giden gelip bana selam vermez. İlker adam değil artık.
O İlker abi göresin gözleri fal taşı gibi açıldı.
Vallahi içimize sindi. Ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık İlker abi, her şey harikaydı.
Afiyet olsun.
Aman canım da tatlı çekti, gidelim.
Muhallebi.
Evet.
Hadi.
Vallahi gidelim yiyelim.
Muhallebi.
Ya.
Şey, aşağı gideceksiniz.
Hakan'a.
Hakan abi.
Bitti bu iş, yapmam artık size bir şey. Müşterikten çıkarttım sizi. Aleyhime konuşur. Orada burada laf söyler. Onun için sil, sildim kendi defterden.
Yok ya.
Ya aleyhime, evet aleyhime konuşur.
İlker abi Hakan'la ahbabıydı ya, arkadaşıydı ya. Ne oldunuz ya?
Demek ki böyle olurmuş. İnsanlar çiğ süt emmiştirler. Çiğ süt emmiştir insanlar, çiğ süt.
Üstelik bana tombikmişim ben, tombik dedi. Benim için.
Ya o sever seni diye, yakın arkadaşındır diye tombik dedi.
Ben ona suratsız İlker der miyim?
Yanmazsa bir yer duman çıkar mı kızım?
Bu işin içinde bir yılanlık var.
Yediğin naneye bak sen. Beklerdin Hakan'dan böyle bir şey.
Birisi dürter galiba.
Ben fitneciyi tanırım.
Dedim bak, ben bunları dedim çocukluğumdan beri bilirim.
Bunlar dedi barıştırmanın bir tek yolu var.
Bu ikisinin öğleden sonra bir keyfi var. Senelerdir. İkisinin de böyle öğlen paydosundan sonra buluşurlar İlker abinin dükkanda ve dondurma yerler. Ben aldım bir paket dondurma Mardo. Götürdüm İlker abiye verdim.
Oo.
Muhallebici Hakan yolladı sana bunları. O benim kırk yıllık dostumdur dedi. Bir acı sözünü duymadım kırk senede. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Senin için en sevdiklerinden.
Ben de aldım Hakan abiye götürdüm. Bir paket Mardo. Hakan dedi benim kırk yıllık dostumdur. Bu dargınlık, küslük bitsin. Mahallenin tadı yoktur onsuz dedi.
Vay be İlker.
Ya.
Esasında ben küslüğü sevmem yani ama.
E ben bunları bilirim. Bunlar görünce Mardo'yu tatlılandı.
E zaten özledim elin tombini. Kaç tane tombik kaldık zaten.
Biz bunları barıştırdık. Ramazan Döş de geldi oraya dondurmasıyla itiraf etti.
E şimdi Mardo işin içine girince tabii barışırsınız. Yani İlker abi. <laughs> Ben de bak sizi bitti birbirinize ha. İlker tabii ya alev alev fırın vurur kendi yüzüne soğuk dondurmayı yiyince tatlılandı.
Zaten bir tek dondurma keyfim var benim.
Benim de be Hakan.
Meğer işin sırrı Mardo'da.
Bu çok güzel bir şeydir. Buna da Minareli köy dondurması.
Ne derler? Hmm.
Minareli köy dondurması dediler.
Bir dondurma ki insanıyla, kültürüyle, tüm ürünleriyle memleket tüten, asık yüzleri güldüren, küsleri barıştıran, her anı lezzetle dönüştüren bir dondurma ki her yerde ve hepimizin.
Orhan'a söyleyeceğim bir de Gonedra dondurması yapsın.
Adamın kafası çalışıyor, yapabilir yani.
De ya.